Yılmaz Özdil AK Partilileri fena ti'ye aldı. Eskiden ambulansları köpekler çekiyordu. Sözcü yazarı Yılmaz Özdil, sosyal medyadan AK Partili isimlerin AKP'den önce Türkiye'de hiçbir şey yoktu ifadelerini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla ti'ye aldı. Türkiye'nin birçok ilinde eş zamanlı olarak çıkan yangınlar hala kontrol altına alınamamışken gazeteci Özdil dikkat çeken bir paylaşımda bulundu ve şu ifadeleri kullandı. Buzdolabı yoktu, fırın yoktu, ambulansları köpekler çekiyordu, tomografi yoktu, cami yoktu, İstanbul'da ağaç yoktu, Ankara'da, İzmir'de havalimanı yoktu denilen Türkiye'de yangın söndürme uçakları vardı. AK Partili isimlerin AK Parti döneminden sonrasını yeni Türkiye olarak adlandırması ve AK Parti'den önce Türkiye'de hiçbir şey yoktu ifadelerini kullanması daha önce de birçok kez gündeme gelmiş ve muhalefet tarafından eleştiri konusu olmuştu. Yılmaz Özdil daha önce yaptığı başka bir paylaşımda ise Türk Hava Kurumu'ndaki yangın söndürme uçaklarının atıl bir şekilde bırakılmasına isyan etmiş ve şunları yazmıştı. İnsansız hava aracı yaptık diye övünüyorlardı. Türk Hava Kurumu'nun pilotlarını işten atmışlar. Yangın söndürme uçakları hakikaten insansız hava aracı olmuş.